Evet, yanımızda sıfır bir Kanuni motor sahibi var. İsim soy isim nedir beyefendi?
Sedat. Sedat Aladağ.
Sedat Bey, neden Kanuni tercih ettiniz acaba?
Ee, kurye işi yapacağım. Çalışacağım yani.
Kurye için kullanacaksın.
Evet, kurye.
He. Kaçlık bu motor?
yüz yirmi beş C C.
yüz yirmi beş C C. Başka hoşuna giden özellikleri bize tanıtır mısın? Yani giden gitmeyen.
Ee, şöyle torku falan yüz yirmi beşten daha fazla gibi geliyor. Yani bayağı güçlü.
Ha.
Ee, benim boyuma biraz, ben bir altmış beşim. Boyuma biraz göre biraz yüksek, parmak uçlarım yere değiyor oturduğum zaman.
Ha.
Ee, uzun, kısa boylular için biraz koltukta işlem yapılması gerekiyor.
Biraz yüksek. Evet.
Onun haricinde kontak koruması var.
Abi bir daha yapar mısın?
Tekrar kontakla açmamız gerekiyor.
Hı.
Ee, şurada yeri var.
He.
Anahtarın üstünde. Saat yönünün tersine çeviriyoruz.
Oo, bayağı caydırıcı mı sistem?
Evet, e, kilidi, direksiyon kilidini almak için bastırıp sola çek-, çeviriyoruz.
Evet.
E, işimiz bitti, eve gideceğiz. Yağmurdan vesaireden problem olmasın diye kilidi kapatabiliyoruz.
Çok güzel, çok güzel.
Burada bir askı yerimiz var. E, genel olarak güzel, güçlü bir motosiklet.
Evet.
Arka tarafı aynalar güzel gösteriyor.
Evet, aynalar da güzel.
E, koltuk, koltuğu açmak için
Farlar led mi burada? Güzel çekili.
ön halojen, diğer tarafların hepsi led.
He.
Sinyaller dahil. E, koltuk
Ön taraf halojen. Evet. Koltuk.
anahtarla açılıyor. İçerisinde bir sıfır aldığımda bir avadanlık veriyorlar. Tornavida, alyan, e, yıldız tornavida vesaire.
Hmm.
Evet.
Benzin deposu burada.
Benzin deposu orası.
Ee, kask yok.
Güzel. Buraya nasıl iki kask başka?
Ee, çene açılır. Bende full face kask var, sığmıyor.
He, su.
Ee, belki yarım kask, belki sığabilir. Küçük kask var.
Evet, ufak tefek ıvır zıvır koyacağız yani.
Olabilir. Evet. Ama onun haricinde kask sığmaz ama başka bir şey taşımaya iş görür.
Evet, evet hocam. Şu demirler olayı her scooter'da görmediğimiz bir olay.
Or-, orijinal geliyor bunda.
Orijinal demiri var bak.
Evet, orijinal geliyor.
Baştan başa koruma.
Yani güzel. Ben bir kere bu sol tarafa doğru yatırdım. Zaten şuradan gözüküyor.
Hmm.
Bir şurada var. Başka bir de şurada var. Geri kalan her yeri demir korudu.
Evet, demir olmasa daha kötü olurdu.
Daha kötü olurdu. Evet.
Durduğu yerde mi yoksa giderken mi yaptı?
Biri önüme atladı. Yani ben çıkmaz diye düşünüyordum.
Evet.
Ee, demek ki düşünmemek lazımmış.
Maksimum hızı falan nedir acaba, bilgin var mı?
Ee, internette top speedleri var. Ee, yüzün üstüne çıkıyor. yüz on falan görüyor.
Ha, yüz on görüyor. Güzel.
Ama hiç rahat bunalmadan seksen doksan görüyor yani.
Ha, en güvenli hızı seksen doksan.
Çok rahat. Ha, çok rahat seksene doksana çıkıyor da üstünü zorlarsan çıkar. Şu anda daha rodajda.
Evet hocam. Evet, rodajda.
Evet, şu anda rodajda yüz yetmiş beş kilometre.
Evet, fiyatı kaç lira bu civarlarda bu ara?
Ben, e, alalı üç aya yakın oluyor işte. yirmi dokuz sekiz yüz ona aldım.
Hmm.
Daha ne olur ne biter.
Evet, şu an herhalde tam aynı fiyat değildir.
Kura bağlı.
İyi hocam, hayırlı olsun, güzel bir motor.
Allah razı olsun hocam. Teşekkürler.
Gayet yakışıklı bir, kullanışlı bir motor.
Güzel motor yani.
Güzel motor. Tavsiye ediyor musun?
Yani ben do- tavsiye ederim. Ben doksan beş kiloyum. Beni çok rahat seksen doksan kilometrelere çok rahat çıkartıyor.
Rampa mampa her türlü.
Rampa falan hiç problem yok. Götürüyor yani yüz yirmi beş cc ama yani bir, e, normal bir yetmiş kilo bir adamı, e, çantasıyla beraber taşımayacağı rampa, çıkmayacağı yer yok. Her şeyden önemlisi rampada kaldın. El freni özelliği var.
Ha, geri kaymasın yani.
Evet.
Çok güzel. Evet.
Çok çok güzel bir şey.
Güzel çalışmışlar bu motora ya.
Evet evet. Güzel de o ba-, yani bağlı olduğunda atıyorum fren, el frenini taktın, tam gaz ver, kalkıp gitmiyor.
Düşünmüşler yani bayağı ince ince işçilik. Hı hı.
Tutuyor yani.
Ha, tutuyor.
Rampada olsun vesaire de olsun tutuyor.
Evet.
Kaydırmıyor.
Motorcular arkadaşların en sıkıntılı.
Yani, e, kuryecilerin en çok ihtiyacı olan şey bu zaten.
Evet.
Bu da var motor.
Evet, gayet hem kişisel hem de ticari olarak rahat kullanılacak bir motora benziyor.
Evet. Kullanılır. Rahatlıkla kullanılır. Tavsiye ederim yani.
Fren tutması nasıl? Frenler falan.
İyi. Frenler iyi. Kombine fren var.
Hmm.
Yani arkaya kıstığınızda da öne ufak bir gönderiyor.
Ha, kombine.
Evet.
Dengeli dağıtıyor frenleri yani.
Evet. Yani çok da ben acemi olduğum için ilk dönem biraz ön freninde abandım.
<laughs> Evet, ilk acemilikte evet.
Dolayısıyla kaydırdık yani normal olarak.
Onu biz bile yaşadık ya vallahi zamanında.
Evet.
Güzel hocam. Tebrikler. Hayırlı olsun diyoruz.
Allah razı olsun.
Deneme sürüşümüzü yapalım hemen. Kontağı açıyoruz. Frene basıyoruz.
Evet, güzel. Bakalım torku morku nasılmış. Hop. Oo, gayet güzel.
Gayet.